Herkese merhaba arkadaşlar, ben Duran Caymaz. Laravel ile queue derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bildiğiniz gibi construct'a ne atarsak veri tabanına o kayıt oluyor. Sonrasında worker bunu çekiyor ve handle kısmını çalıştırarak Laravel queue'mizi çalıştırıyor aslında. Fakat işte ile düştüğü zaman fail tablosuna düşüyordu, bunu size göstermiştim. Bunun olmadan da bunu testini yapabiliyoruz. Testini size şu şekilde göstereyim. Buraya mesela bir tane job diyeyim. Buraya işte parantez açıyorum. New mail queue, evet, ama delay etmeyeceğim ben bunu. With fake queue interactions diyeceğim buna. Yani fake olarak bunu interact et. Sonrasında bunu bu job'un handle'ını çalıştırıyorum. Şimdi bu şekilde bunu çalıştırdığım zaman aslında bunun işlemini yapmamış oluyor. Fake bir şekilde yapmış oluyor. Ve ben artık şunu diyebiliyorum. Bu job'un assertlerine burada, yani olması gerekenlerine burada bakabiliyorum. Ee, işte bu silinmiş mi? İşte fail'e düşmüş mü? Release olmuş mu? Vesaire. Mesela release'ini ele alalım. Diyelim ki işte on saniye sonra release olmasını bekliyoruz bu job'un. Job'a geldiğimde de şunu yapmam gerekiyor. Üst tarafta işte normal worker işlemlerimi, job işlemlerimi yapacağım. Alt kısımda da şunu yapmam gerekiyor. Burada release deyip gene mesela on saniye sonra bıraksın işlemleri tamamladıktan sonra diyorum. Şimdi Postman'imi açtım. Send diyorum. Gördüğünüz gibi bana herhangi bir şey dönmedi ama statüsüm iki yüz döndü. Yani başarılı bir şekilde bu queue işlemi aslında gerçekleşti arka tarafta. Fakat şöyle bir şey yapsaydık, işte bu release on beş saniye olsaydı atıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer şöyle bir hata verdi. Hani bunun release'i on saniye bekleniyordu ama on beş saniyede edildi diye bir hata verdi. P H P unit hatası. Ya da mesela şunu yapabilirdik. Buradaki release'i kaldırırdık. Buraya hiç ulaşamadığını varsayalım worker'ımızın. Şimdi bu sefer de gördüğünüz gibi hani job'un release olması bekleniyordu ama edilmedi diye bir hata verdi. Yani test işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Ve bunu yaparken de failed jobs kısmına job'umuz düşmüyor. Bunu bu arada manuel bir şekilde de yapabilirdik. Şu şekilde işte P H P unit diyeceğim buna. Ve üst kısımda da P H P unit'i bu şekilde dahil ettim. Aslında assert'ı dahil ettim. Bunu P H P unit olarak, yani o isimle çağırmış oldum. Şimdi burada assert true, evet. Job'un neyini çağırabiliriz mesela? Job'a biz bir değişken atalım. Mesela mail queue'ye geldim. Burada public bir tane değişken oluşturuyorum. Is done diyelim. False olsun. İşlemi bitirdikten sonra da this is done true olsun. Yani işlemi bitirdiğine dair değişkeni değiştirsin. Şimdi bu kısımda assert true kısmında is done'a bakacağız ve şu şekilde bir hata mesajı yazabiliyoruz. Şu anda çalıştı is done'a düştüğü için. Şimdi de is done'a düşmediği olası bir durumu gözden geçirelim. Gördüğünüz gibi hata mesajımız ekrana yazdı assert tarafından.
Bu şekilde joblarınızın testini yazabilirsiniz ve bunları testten geçirerek sonrasında çalıştırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ek olarak bir de şöyle bir şey var. Biz mesela burada bir tane kuyruk çalıştırdık ama bazı durumlarda üç tane, dört tane işte ya da dokuz tane, on tane kuyruk çağırmamız gerekebiliyor. İşte git önce mail at, sonra notification at, sonra bunu database'e kaydet vesaire vesaire gibi işlemler yapabiliyoruz. Bunun için bus kullanıyoruz. Bus'ı yukarıda import ettim. Bunun chain diye bir tane metodu var arkadaşlar. Burada evet, bu şekilde bunların her biri farklı bir kuyruk gibi düşünebilirsiniz. Ya da isterseniz aynı kuyruğu üç kere atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben şimdilik elimde bir tane kuyruk olduğu için bunu yani aynısını atacağım sürekli. Ama siz üçü farklı bir şekilde atabilirsiniz buraya. Şimdi burada şöyle bir şey gerçekleşiyor. Önce bunu yapıyor. Bunu yapmayı tamamlarsa eğer buna geçiyor. Ve ikinciyi tamamlarsa üçüncüye geçiyor şeklinde chain, yani zincirleme bir şekilde devam ediyor işlemler. Mesela bunun da bir örneğini göstereyim size. Şu an iki yüz döndü statüsüm, çok güzel. Jobs tabloma gittim. Eklenmiş. Şimdi burada çok daha fazla data göreceksiniz. Üst taraf gene aynı. Yani job aynı job olduğu için aynı. Fakat farklı joblar kullansaydım üst taraflarda şunlar da farklı olacaktı. Ee, burada mesela e-mail değişkeninden anlayabilirsiniz. Şu an üç kere benim burada job'um mevcut. Önce şu job çalışacak. Burada chained da olduğu söyleniyor zaten, görebiliyorsunuz. Sonrasında bu job çalışacak. Sonrasında alttaki job çalışacak. Şimdi bu jobları bir çalıştıralım. P H P artisan queue work diyorum. Gördüğünüz gibi üçünü arka arkaya çalıştırdı. Ve tek bir komutla ben bunu çalıştırmış oldum. Ve jobs tablomdan silindi işlem tamamlanınca. Laravel Excel Importer gibi sistemler e, chain kullanıyor arkadaşlar. Eğer siz kuyrukla import ederseniz, import işlemini yaparsanız chain kullanıyor. Atıyorum bin satır, bin satır oku ve bu şekilde kaydet dediyseniz bu bin satırı chain olarak kaydediyor. Sonra o işlemi tamamlıyor. bin satırı tekrar chain olarak kaydediyor vesaire vesaire. İşlem bu şekilde devam ediyor. Şimdi job ile nasıl mail gönderebileceğimizi size göstereceğim. Bunun için gene dokümandan ilerliyoruz biliyorsunuz. Configuration'a tıklıyorum. Burada Composer kodum mevcut. Ben yüklediğim için yüklemeyeceğim. Siz bunu yükleyin. Ya da Mailgun kullanmayabilirim. S M T P kullanabilirim dümdüz. En iyisi sanırım S M T P kullanarak size göstermek olacak. Şimdi burada config'in altındaki mail nokta P H P'ye geldiğimizde burada e, default driver'ımızın S M T P olduğunu ben görebiliyorum. Ve bunu env dosyamızda da düzenleyebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi default driver'ım benim S M T P. Buradaki bilgilerimi ben şu anda değiştireceğim. Böyle bir bilgi zaten yok. Şu anda mevcut değil böyle bir mail adresi. Ve bu ders için oluşturduğum maili de sonrasında sileceğim. E, çünkü onun şifresini değiştirmeyle falan uğraşmak istemiyorum. Sadece bu ders özelinde bir mail adresi oluşturacağım sizin için. Bir adet mail adresi oluşturdum arkadaşlar. Şifreme şöyle gireyim. Ders için mail olacak. Şuraya da aynısını yazabilirim. Uygulamamın ismini alacak, app name'ini alacak. Ee, encryption kullanmayacağım. Mail portum burada önemli olan nokta. Size default bir tane mail oluşturduğunuzda bir configuration maili gelir. Ee, cPanel kullanıyorsanız özellikle cPanel tarafından. Burada gelen kısım bizim için çok önemli değil. I M A P çünkü biz e-postaları okumak istemiyoruz, göndermek istiyoruz. O yüzden giden sunucu kısmı bizim için, yani S M T P kısmı bizim için önemli. Burada da sunucu adresim benim aynı. Sunucu adresimi kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Portum da dört yüz altmış beş. Buradaki portla aynı. Şimdi artık şunu yapabilirim. Yeni bir terminal açıyorum. P H P artisan make mail contact mail olsun mesela. Contact mailim oluştu. Şimdi burada bir construct var. Construct'ına belirli parametreler alacağım her zamanki gibi. Burada zaten subject kısmını görüyorsunuz. Burada da view kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Attachment eklemek istersem de buraya array şeklinde atabiliyorum. Mesela burada şöyle bir şey yapabilirim. Thank you for contact us. Burada da public string işte name'i olsun. Buradaki view'da benim mail diye bir tane view'im var. O olacak. Ve burada with'le data gönderiyoruz. View'imi de bu şekilde oluşturdum arkadaşlar. Burada sadece name değişkenim var ve altında da test maili yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi job'umda şunu yapacağım. Şunları temizlemek istiyorum. Burada mail to diyeceğim. Evet. Ek olarak buraya bir name değişkeni alabilirim bu job'un içerisine. Bu şekilde class'larımı import ediyorum. Buradaki infoları değiştiriyorum. Okey. Şimdi burada üçünde de şunu yapmam gerekecek. Keşke bir de tıklayabilsem. Tamam, tıkladım. Request'in name'ini aldıracağım bir de. Postman'den de bunu gönderirken şuraya name ekleyeceğim. Temp mail açıyorum. Bana bir tane geçici mail adresi versin diye. Geçici mail adresimi aldım şu anda. Geçici mail adresimi buraya yapıştırıyorum. Buraya da yazılımcı adam diyelim. Denememizi yapalım. Şimdi bunu muhtemelen eklemiştir. Eklemedi. Çünkü doğrudan çalışmış. Doğru. Job'umuz arkada açıktı çünkü. Şu an ikinci maili göndermeye çalışıyor. Gönderdi. Üçüncüyü göndermeye çalışıyor. Ve üçüncüyü de gönderdiğini söyledi. Okey, maillerimiz geldi. Ee, şurayı yanlış yazmışız. Tnak olmuş. Thank you olması gerekirken. Ama sorun değil. Ona tekrardan send diyelim. Bir üç tane daha gelsin. O arada biz bunları okuyalım. Evet, ismimiz de içerisine gitmiş. Buradan bakalım, hepsini gönderdiğini söylüyor. Evet, diğer mailler de gelmiş şu anda gördüğünüz gibi. Yani üçer üçer yolluyoruz. Biz bunu kuyrukla yapmasaydık response time'ını çok bekleyecektik. Bunu zaten bir önceki videoda da söylemiştim. Şunu şöyle bir temizleyeyim. Bunu tekrardan listen yapayım. Ve hatta bunu daha iyi anlaşılabilmesi için şöyle bir şey de yapabilirim. Controller'ım burada. Return JSON dönsün bana. Şimdi send diyorum. Send dediğim anda bana JSON'ım döndü. doksan yedi milisaniyede ama gördüğünüz gibi mailler sonrasında atılıyor. Yani Ben kullanıcıyı aslında bekletmemiş oluyorum. Kullanıcı mailiniz gönderildi cevabını anında alıyor. Ama işte arkada kaç tane işlem yapılacaksa bunlar kuyruk vasıtasıyla belli bir süre içerisinde yapılıyor ya da sizin belirlediğiniz bir saatte yapılıyor. Önemli olan kısım aslında burası. Laravel kuyruk işlemleri bu kadar arkadaşlar. Laravel mail atma da bu kadar basit aslında. Videoların devamı ve destek olmak istiyorsanız buradan katıla basabilirsiniz. Katıl abonesi olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.